Havaların ani şekilde soğuyup ısınması ve mevsim geçişleri vücut direncini düşürüyor. Grip, nezle ve bronşit gibi solunum yolu hastalıkları hızla yayılırken acil servislerde başvurular günden güne artıyor. Ancak mevsim geçişlerinde alınacak basit önlemlerle bu hastalıklardan korunmak da mümkün olabiliyor. Bol sıvı tüketmek, düzenli uyumak, vitamin ve mineral açısından dengeli beslenmek, kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmak bu önlemlerin başında geliyor. Konuyla ilgili önemli açıklamalarda bulunan Özel Medikaya Hastanesi Acil Servis Hekimi Murat Uslu, hastalarımız genellikle yüksek ateş, öksürük ve halsizlik şikayetiyle acil servisimize başvuruyorlar dedi.
Bu aylarda mevsim geçişlerinde hastalarımız yüksek ateş, bulantı, kusma, öksürük şikayetiyle acil servisimize başvurmaktadır. Yaptığımız muayenelerde mevsim geçişine bağlı olarak işte bir sıcak bir soğuk olması, üst solunum yolu enfeksiyonu, daha da ilerlerse akciğerlerde pnömoni dediğimiz atipik pnömoni zatürre hastalığıyla karşılaşıyoruz. Bir de ek olarak da gastroenterit vakalarında bir artış var. Bu mevsim geçişlerinde olabilen şeyler. Acilimize gelirlerse gerekli müdahaleyi yapıyoruz, tetkiklerini yapıyoruz, ilaçlarını yazıyoruz, hastalarımızı şifayla taburcu ediyoruz.
Son günlerde mevsim geçişlerinde ishal vakalarının da arttığına dikkat çeken acil servis hekimi Murat Uslu, bu dönemde alınması gereken tedbirleri de şu şekilde açıkladı.
Bir de ek olarak gastroenterit dediğimiz ishal vakalarında artış oluyor mevsim geçişlerinde. Bunlara da gerekli müdahalemizi, tedavimizi yapıyoruz. Hastalarımızı şifayla gönderiyoruz. İşte sıkı giyinecekler, camları kapatacaklar, sıcak soğuk dikkat edecekler, bol sıvı gıdalar alacaklar, istirahat edecekler.